Tamam.
Bize
Helal lite.
Helal.
Doğdu adam.
Oyna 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 oyna.
Ya bana tutuyor orospu çocuğu da vurmadı ki.
52 vurdum bir piyadeye.
Niye?
Piyade 52.
Geldi bana. Düştü atı. 1.
Evet attı.
1 7.
97. Öldü. Tamam, çok iyi. Atlı bize gel.
Geldim.
Çok.
Bir öldür onu.
Oğlum nasıl bilmem. Kadrosunu al.
Helal beyler, helal helal helal.
Girme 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 Roberto.
Alberto ya.
5 7 okçu AgmunD.
Helal be oğlum uç.
Kim geliyor? Ben geldim.
56.
Öldü bir tane piyade.
Ya.
Ya sikeceğim şu okçunu lan. Bir piyade.
Ya.
Nerede o?
Aga yani.
Mızrağım var.
Ha attı. Yaptım. Bir daha. Opsiyon bir can okey.
Okçu 97 7. Sadece çarpın yeter.
Atlının birinin atı 66 yedi.
57 vurdum.
Ha,
Dizmant atlı lob.
At düştü. Bir atlı da düştü.
Bir piyade öldü. Çok iyi. Okçu sıkıyor, dikkat edin.
Ben silah
Gel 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 gel.
Ben geleyim mi? Ben dismount atlayayım.
Sen gel, sen gelebilirsin.
Ben de geleyim.
Bekle piyade.
geldi.
Atının canı 1 diğerinin.
Ah.
Çok low bu. Öldü.
Ah amına.
Bekleyin beyler, geliyorum. Atını düşüreceğim şimdi adamları.
Bunların ikisi de attı mı lan? 119 yedi atı.
Atlı.
107 attı.
72 7 hafif atlı.
Dismount.
Öldüm. Amına.
68 yedi.
Kaç?
Öldü bu, Dismount'u öldürelim.
Direkt.
Tamam, öldü bu. Dismount'u öldür. Diğer Dismount'u da piyade çık.
Öldü atlısı.
Atlı diğer atlı geldi.
Dismount. Şu asil Noble X'i var ya, çok seviyorum ya. Beyler bir sonraki el hepimiz Noble X oynayacağız, tamam mı? Size Noble X'in tadı.
Okçu alıyor.
Bir tane öldü. Sağ gel, sağdan.
Bekleyin beyler.
İleri ittir, ileri it, ileri, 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 ileri. Oyna burada. Bir tane second, bir tane second. Second öldür.
Ben out oldum.
Okçu öldü.
Evet spamda.
Öldü.
Helal.
Profesör da geldi. Dikkatli.
Yarı can AgmunD. 50 vurdum. Çok iyi.
Helal be. Oyna buradan, oyna oyna, tek kaldı, oyna. Çok çok hit yedi. Okçuya oyna. Okçuya kay sapı sen.
52 yedim piyade.
Tamam oyna hemen bak. Blow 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 blow. Lob'u indir, tamam lob öldü.
Profesör çok güzel.
Ya işte bunun için atıyorsunuz. At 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 at. Lan bana değil. Dark Vader. At at at. Tamam şimdi geç kılıçlara.
Ya.
Bana dil adının amına koyayım.
Orfim 1 K ping.
Ayıp ediyorsun ha.
Ha sen miydin? Pardon, ben AgmunD attı sandım. Can gitme, Can gitme.
Oğlum nasıl ya?
Ya Cem'e durduruyorum. Cem kendi gidiyor. Cem vur, Cem bir şey yapma.
Ben kaçıyorum, kolay gelsin.
Lejyoner mi inancı mi hangisi?
Cida, cida toplayacağım ben.
Lejyoner. Çok low bunlar. Lite alırız. Acayip low'lar.
Oğlum hangisini vuracağını şaşırdım.
Bekle bekle bekle.
Hadi safır kurtar.
Geldi.
Dayan AgmunD.
Kim yükledi?
Piyade.
Cem.
Yardım edin.
İlk
Oo 22 yedi. Oha pusu yedim.
Yardım. Öldüm.
44.
66 vurdum okçu AgmunD.
Pardon.
Öldü. Lite geldim.
Suari geldi.
Lite öldü bu.